Son bir yılda artık dünya farklı bir yöne gitmeye başladı. Dijital dünyaya dönüştü, e-ticarete dönüştü ve bu uygulamalarla beraber çarşıyı evlerimize getiriyoruz. Esnafımızı bir arada tutup malını daha rahat pazarlaması için ön alan Osman Gazi Belediye'mizi ben Bursa İş Dünyası olarak özellikle tebrik etmek istiyorum.
Osman Gazi Belediye Başkanımıza ben minnet duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Esnafın, sanatkarın sorunlarını, konularını çok iyi biliyor, anlıyor ve bu konuda yapılan çalışmalarda bunları görüyoruz.
Hepinizin huzurunda gerçekten Mustafa Başkanımıza bizzati kendim ve esnafım adına ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Geçen yıl Türkiye'nin en büyük çiftçi pazarı ile Bursalı çiftçilerimizi sabahında topladıkları alın teri ürünlerini aracı ve komisyoncu olmadan Bursalılarla buluşmalarını sağlamıştık. Bu yılda pandemi nedeniyle değişen koşullar ve şartları da göz önünde bulundurarak sosyal belediyecilik ve e-belediyeciliği bütünleştirdik. Ve Türkiye'nin komisyonsuz, aracısız bir şehire ait en büyük ve ilk e-pazarını açıyoruz. Esnaflarımız, işletmecilerimiz, çiftçimiz, kooperatiflerimiz, ev hanımları, öğrenciler, girişimciler, zanaatkarlar e-pazarda ücretsiz şekilde dükkan açabilecek, ürünlerini Bursa ve Türkiye'nin her yerine satabilecek. Emeğin kalbinde komisyon oranı yok, reklam maliyeti yok, yazılım yok, karışıklık yok, güvenlik riski yok. Ama emek var, üretici var, Bursa var. Dükkan sizin. Emeğin kalbi nokta com'u tıklayıp yerinizi alın. Haydi Bursa, paylaşmanın bereketini, dayanışmanın gücünü emeğin kalbi nokta com ile bir tık öteye taşıyalım. Üreticinin emeği Bursa'nın değeri. Emeğin kalbi nokta com ile Bursa kazanacak.
Güzel bir e, uygulama.
Belediyenin verdiği bu desteği güzel olur bizim için.
Büyük hizmet.
Güzel bir e, uygulama. Hem bizi alışverişimizi canlandırır hem de ihtiyaç sahiplerine çok iyi bir yardımcı olur.
Bizim için iyi olur, hareketlenir en azından. Hem bize hem vatandaşa da yardım olur, iyi olur. Belediyenin verdiği bu desteği güzel olur bizim için.
Büyük hizmet, millete hizmet etmesi çok güzel bir şey.
Ali Nur Başkan'a teşekkür ederim. Başkanımıza yapmış olduğu hizmetten dolayı.
Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'a yardımları için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Ali Nur Başkan'a bu şeyleri yaptığı için teşekkür ederim.
Bursa için canla başla.
Efendim, zeytin deyince Gold serisi. Kuru sele.
Evladım tuz dokanıyor. O yüzden az tuzlu.
Kuru sele.
Biz,
Biz yağlı sele seviyoruz. Ama sepet serisine bayılıyoruz. Sevmek ne ki?
Çeşidi çok, benzeri yok. Sofralardaki yeri herkesin söz birliği. Marmara Birlik, bir kooperatif markası.
Müzik hayatıma çok küçük yaşlarda girdi. Benim dedem Aşık Veysel'in sazını yapan ustalardan birisi, Mehmet Usta. E, tabii enstrüman yapımcısı olduğu için evde, bizim bulunduğumuz bütün çevrelerde, bütün ortamlarda e, bir bağlama, bir e, müzik sesi, bir name hep vardı. Böyle kendimi bildim bileli bir melodiler çalan, böyle e, o enstrüman üzerinde böyle işte bir şeyler yapan bir e, kişiydim. Ben o içimdeki o e, mühendislik, o şey hissini hiç kaybedemedim. E tabii öyle olunca sesin e, ön planındaki, yani sahne önündeki kişi olmaktan böyle onu daha e, işte e, asıl hale getiren, onu biçimlendiren, o işte ne bileyim insanları dinlemesine en uygun hale getiren, yani büyük bir ihtimalle içimden hep öyle geldi ve ben e, müzik yaparken de hep işte nasıl kayıt alınabilir? Hatta böyle işte e, kayıt cihazları falan filan aradığım zamanları bile biliyorum. Çünkü yoktu.
Zaman içerisinde e, işte sahnede ön planda olan, işte ne bileyim bir grup kurup e, işte ünlü bir solist, ünlü bir sanatçı, ünlü bir kişi yerine e, o ünlü kişinin yapacağı işleri yapan, e, o sesleri, o soundları, o organizasyonları yapan noktada olmak bende daha ağır bastı. Nitekim ben de e, İstanbul'a gittikten sonra işte çeşitli böyle müzik programı yapılan yerlerde müzik yaptım. Sonra işte kayıt sektöründeki insanlarla tanıştım. İşte bizim bazı kayıtlarımıza gitar çalabilirsin falan dediler ve şeyi hiç unutmam mesela. İlk kayda girdiğimde ortaya çıkan sonuç çok kötüydü. Ve yaklaşık bir ay hem arkadaşlarıma hem kendime hem de müziğe falan küstüm. Çünkü ya dedim nasıl bana bu iyi gitar çalıyor diyebiliyorsunuz. Çıkan kayıt çok kötüydü yani. Ama mesela o yıllardaki zorluklarla bugünkü şartlar birbiriyle hiç benzemiyor. Yani sanki iki farklı sektör gibi. O zamanlar e, mesela herhangi bir seste bir arıza olduğunda altın makas denilen e, insanlar vardı. E, onlar gelip bantın üzerinde nerede olduğunu o arızanın bulup oradan keserlerdi ve çok güçlü, yüksek paralar alırlardı. Şu anki teknolojide gözünüzle görebiliyorsunuz onu. İstanbul'daki plak şirketleri ve plak firmaları şahsi işler, yani kişisel işler. Yani birini ünlü etmek ve onu pazarlamak üzerine kuruluşu. Yani amacı bu. Ama e, kurumsal bir kimlik aslında en fazla kültüre hizmet edebilecek bir yapı. Neden? Çünkü biz mesela otuz tane Bursa türküsü derledik e, stüdyo açıldığından beri. Yani daha doğrusu derlendi. Bursa Araştırmaları Merkezi'nde derlendi. Ve o derlenen türkülerin kayıtları burada yapıldı. E, T R T repertuarına ve e, Kültür Bakanlığı repertuarına e, iki bin on yılından sonra otuz tane yeni Bursa türküsü kazandırmış olduk burada. E şimdi böyle bir çalışmayı e, hiçbir firmaya yaptıramazsınız. Çünkü bunun e, maliyetlerini karşılayacak bir beklentisi içinde olur firmalar. Bursa tanıtımıyla ilgili yapmış olduğumuz e, bir klip çalışmamız vardı iki bin on beş yılında. Avrupa Müze Akademilerinden e, ödül aldı bu çalışma. O zaman ben e, aslında bu stüdyo olayının kurumsal olarak e, yani kurumsal bir kimlik içerisinde olmasının ne kadar doğru olduğunu anladım. E, çok etkileyiciydi. Yani yapımın içerisinde müzikal bölümün e, kurgusu burada yapıldı tamamen.
Şimdi e, insanlara gürültü gibi gelen şeyler aslında bazen bende e, çok farklı değişik e, algılar oluşturabiliyor. Farklı ritimler e, hissedebiliyorum. Mesela sürekli aynı şeyi tekrarlayan, örnek veriyorum mesela bir trende giderken trenin o e, raylardan geçişinde geçen tıkırtı sesler belki birçok insanı rahatsız edebilir ama mesela e, ben onu bir metronom gibi algılayıp birçok böyle e, dalıp gidiyorum, yani onu metronom gibi düşünüp bir melodi mırıldanabiliyorum ya da ne bileyim e, hani onlara farklı gelen, gürültü gibi gelen şeylerin e, bende çok daha farklı yansımalarının olduğu zamanlar oluyor. Eşyadan enstrümanlar diye bir form var. İnsanın bir dönem e, eşya olarak kullandığı bir materyalin kültürün içerisine girerek e, aslında bir nevi ölümsüzleştiğini görüyorsunuz. Çünkü e, şu an bakır kaplar şehirlerde kullanılmıyor mesela. Bizim evde yok. Hani su taşımak için bir o büyük bakraç dediğimiz bakırlardan bizde yok. Ama e, benim çocuğum bakracı biliyor. Çünkü kültürün içerisine girmiş. Acaba kültüre e, bir eşyadan enstrüman da ilave edebilir miyiz? Hani bugün için olmaz da bundan belki işte yüz yıl sonra, yüz elli yıl sonra o enstrüman kalarak acaba tarihe biz de bir yerde küçük bir e, hediye bırakmış olabilir miyiz düşüncesiyle bir çalışmamız oldu. Hani araştırma yaptığımız bir alanda bir tane böyle e, sırtı böyle arka tarafı kesilmiş, atılmış bir piknik tüpü gözümüze ilişti. Sonra ya acaba bunun üzerinde bu çalışmayı yapabilir miyiz? Hani bu şeyler, e, bu sesler burada olabilir mi? Çünkü e, biliyorsunuz tüp de basınçlı olduğu için biraz daha sert ve dayanıklı bir yapısı var. E, ve ondan sonra biz işte tüp üzerinde bir melodi yapabilen bir enstrüman yapalım ve kültüre kazandıralım diye düşündük. Tabii birkaç tane tüpü eskittikten sonra bir elimizde bir e, adına da tüp saz dediğimiz bir enstrümanı e, gerçekleştirmiş olduk.
Efendim, zeytin deyince Gold serisi. Kuru şele.
Evladım tuz dokanıyor. O yüzden az tuzlu.
Kuru şele.
Biz sepet.
Biz yağlı sele seviyoruz. Ama sepet serisine bayılıyoruz. Sevmek ne ki?
Çeşidi çok, benzeri yok. Sofralardaki yeri herkesin söz birliği. Marmara Birlik, bir kooperatif markası.
Güzel bir e, uygulama.
Belediyenin verdiği bu desteği güzel olur bizim için.
Büyük hizmet.
Güzel bir e, uygulama. Hem bizi alışverişimizi canlandırır hem de ihtiyaç sahiplerine çok iyi bir yardımcı olur.
Bizim için iyi olur, hareketlenir en azından. Hem bize hem vatandaşa da yardım olur, iyi olur. Belediyenin verdiği bu desteği güzel olur bizim için.
Büyük hizmet, millete hizmet etmesi çok güzel bir şey.
E, Ali Nur Başkan'a teşekkür ederim. E, başkanımıza e, yapmış olduğu hizmetten dolayı.
Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'a yardımları için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim Ali Nur Başkan'a bu şeyleri yaptığı için. Teşekkür ederim.
Bursa için canla başla.
Son bir yılda artık dünya farklı bir yöne gitmeye başladı. Dijital dünyaya dönüştü, e-ticarete dönüştü ve bu uygulamalarla beraber çarşıyı evlerimize getiriyoruz. Esnafımızı bir arada tutup malını daha rahat pazarlaması için ön alan Osman Gazi Belediye'mizi ben Bursa İş Dünyası olarak özellikle tebrik etmek istiyorum.
Osman Gazi Belediye Başkanımıza ben minnet duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Esnafın, sanatkarın sorunlarını, konularını çok iyi biliyor, anlıyor ve bu konuda yapılan çalışmalarda bunları görüyoruz.
Hepinizin huzurunda gerçekten Mustafa Başkanımıza bizzati kendim ve esnafım adına ayrıyetten teşekkür ediyorum.
Geçen yıl Türkiye'nin en büyük çiftçi pazarı ile Bursalı çiftçilerimizi sabahında topladıkları alın teri ürünlerini aracı ve komisyoncu olmadan Bursalılarla buluşmalarını sağlamıştık.
Bu yılda pandemi nedeniyle değişen koşullar ve şartları da göz önünde bulundurarak sosyal belediyecilik ve e-belediyeciliği bütünleştirdik. Ve Türkiye'nin komisyonsuz, aracısız bir şehire ait en büyük ve ilk e-pazarını açıyoruz. Esnaflarımız, işletmecilerimiz, çiftçimiz, kooperatiflerimiz, ev hanımları, öğrenciler, girişimciler, zanaatkarlar e-pazarda ücretsiz şekilde dükkan açabilecek, ürünlerini Bursa ve Türkiye'nin her yerine satabilecek. Emeğin kalbinde komisyon oranı yok, reklam maliyeti yok, yazılım yok, karışıklık yok, güvenlik riski yok. Ama emek var, üretici var, Bursa var. Dükkan sizin. Emeğin kalbi nokta com'u tıklayıp yerinizi alın. Haydi Bursa, paylaşmanın bereketini, dayanışmanın gücünü emeğin kalbi nokta com ile bir tık öteye taşıyalım. Üreticinin emeği Bursa'nın değeri. Emeğin kalbi nokta com ile Bursa kazanacak.